Başka bir insanda gördüğünüz en ürkütücü zeka örneği neydi? Bir eczanede hayatı boyunca hap sayan bir kadın tanıyordum. Bir keresinde içinde yüz hap olması gereken bir ibuprofen kutusuna baktı ve bu yanlış görünüyor dedi. Tekrar saydı ve içinde doksan dokuz hap vardı. Bir eksik. Aklım almıyordu. Bir arkadaşım bana bir keresinde kız arkadaşını nasıl idare edeceğine dair bir rehber kitap gösterdi. Onun sevdiği ve sevmediği şeyler, ona ne verdiği ve tam olarak nasıl tepki verdiği, hangi eylemlerin onda hangi tepkilere yol açtığı, ona belirli tepkiler almak için hangi cümleleri söyleyebileceği gibi notlar almıştı. Sonra topladığı bu bilgileri kullanarak yaptığı çeşitli şeylerin beklenen sonuçlarına dair küçük bir rehber yazmıştı. Böylece eğer kız arkadaşı ona kızarsa durumu çözebiliyordu. Eğer sevilmediğini hissederse durumu düzeltmek için stratejileri vardı. Böylece o istediğini yapmaya devam ederken kız arkadaşı onu rahat bırakıyordu. Eğer X olursa o zaman Y, muhtemelen Z yapacaktır. P olmadığı sürece. Bu bir yandan garip bir şekilde tatlı, diğer yandan ürkütücü derecede manipülatif bir şeydi. Eski eşimle ayrılmadan kısa bir süre önce yıllar boyunca arkadaşlarımı ve ailemi benden uzaklaştırdığını bilinçli olarak itiraf etti. Onlardan nefret ettiği için değil, eğer bir gün beni öldürmeye karar verirse bedenimi ortadan kaldırıp ülkeyi terk etmek için zamanı olacak şekilde plan yapmıştı. O noktada arkadaşlarımla ve ailemle neredeyse bir buçuk yıldır konuşmamıştım. Gerçek hayatta mı? Abartmıyorum kanka. Kız kardeşim tam bir insan Matrix. Hani Trinity'ye helikopter uçuş bilgisini indiriyorlar ya. O sahne var ya, aynısı her gün evde yaşanıyor. Bulaşık makinesi bozuldu mu? YouTube'a on dakika bakıyor. Sorunu çözüyor. Nasıl ve niye olduğunu anlıyor. Parçalar stoktaysa yarım saatte tamir ediyor. Araba tık tık garip ses mi çıkarıyor? FaceTime açıyorsun, kaputu kaldırıyor, motoru çalıştırıyor. Sorunu teşhis edip üç tamirciden fiyat teklifi alıyor. M S N'de arkeoloji haberi mi düştü? Makaleyi sen okumadan seksenlerde Şili'deki kazıda bulunan filanın bulgularını nasıl doğruladık diye anlatıyor. Tayland'dan uçuk kaçık bir tarif mi var? Tarife iki kez göz atıyor. Restoranda satsak şu versiyon süper olur diye menü çıkarıyor. İş arkadaşının kız kardeşinin erkek arkadaşının doğum günü mü var? Çikolata sprinkle sevdiğini, gökkuşağı sprinkle sevmediğini hatırlıyor. Vahşi bir köpeği elinden yedirip banyo bile yaptırabiliyor. Arka bacağındaki sorunu on adım öteden teşhis edebiliyor. Hey kanka, kaynak yapma hakkında bir şey biliyor musun deyince anında uzman moduna geçiyor. Büyükannemin tavan arasında bulduğum eski elbiseyi nasıl korurum deyince soruyu konservasyoncu gibi cevap veriyor. Domates bitkilerimdeki garip böcekler için ne yapmalıyım diye sorunca beş farklı doğal yöntem sayıyor. Ama şunu da itiraf edeyim, yanında olması süper pratik. Ama eğer bir gün dünyaya ben hükmedeceğim diye karar verirse hepimiz bittik. Ordu'da kolej düzeyinde Almanca öğrenmek zorunda kaldım. Bu dokuz aylık bir kurstu. on beş kişiyle başladık ve altı kişiyle mezun olduk. Gerçekten zordu ve zar zor geçtim. Sınıfımızın en iyisi Indiana'dan sıradan bir beyaz çocuktu. Zaten İspanyolca ve Portekizce'de en yüksek puanlarla testi geçmişti. Bu dilleri sadece mükemmel bir şekilde konuşmakla kalmıyor, aynı zamanda Dominik Cumhuriyeti ve İspanya veya Brezilya ve Portekiz gibi lehçeler arasında akıcı bir şekilde geçiş yapabiliyordu.
Hikayesi şuydu. Okullar belirli bir süre için planlanmıştı ve rapor tarihi çok uzakta bir tarihe ayarlanmıştı. Savunma Dil Enstitüsü bunu fark etti ve onu sınıfa aldı. Ama Almanca'nın ortasında öğretmenlerimize Almanca yazılmış bir bilim kurgu kitabı teslim etti. Sonra onu Arapçaya, sonra Farsçaya verdiler ki bunların her biri bir buçuk yıllık okullardı. Yani ben dokuz ayda Almanca okumayı, yazmayı ve konuşmayı öğrenirken o aynı sürede İspanyolca, Portekizce, Almanca, Arapça ve Farsçayı öğrendi. Farklı lehçeleri ve aksanları kapsadı, birkaç kitap yazdı. Geldiğinde liseden sonra inşaatta çalışırken biraz İspanyolca bildiğini ve dil bilimci olma fikrini sevdiğini söylemişti. Ama daha önce hiç öğrenmeyi denememişti. Diller dışında son derece normal görünüyordu ama kimse kitap yazdığını bilmiyordu. Zaten her gece dört saat ödevimiz vardı. Deliceydi. Not, arkadaştık ve ona yöntemini sordum. En sevdiği öğrenme yönteminin İngilizce bildiği şarkıları yeni dile çevirmek olduğunu söyledi. İşin püf noktası kelimesi kelimesini çevirmek değil, insanları öğrenip sözleri onların nasıl söyleneceği şekilde söylemekti. Bunu nasıl çözdüğünü anlamadım. Tıp fakültesindeyken hiçbir zaman üniversiteye gelmeyen bir adamla tanışmıştım. Tüm dersleri asıyor, laboratuvar ve ders çalışmaları için hep hasta olduğunu söylüyordu. Sınıf finallerinden bir gece önce evimdeydi ve son bir haftadır tüm dersleri iki x hızında izlediğini söyledi. Adam her sınavda ilk ona girdi. üç yüz öğrenci arasından. Ve unutmayın, bu sadece her şeyi hatırlaması değildi. Aynı zamanda bilgiyi gerçek hayatta uygulayabilme yeteneği de vardı. Ve bunu çoğu düzenli öğrenciden daha iyi yapıyordu. Gerçek hayatta özel bir ilgi alanına sahip birini ilk kez gördüğümde bir okul asistanıydım ve belirli bir on üç yaşındaki çocukla okul dışında on dakikalık bir stres atma molası için dolaşmam istenmişti. Bu kaygı ve depresyon olan çocuklar için bir okuldu. Neyse, yürüyoruz ve bir uçak oldukça alçaktan geçiyor. Çocuk son derece rahat bir ses tonuyla bana uçağın yönünü, hangi havalimanından kalktığını, ne kadar alçak olduğuna göre muhtemelen uçuş numarasını ve varış noktasını söylemeye başladı. Ben şaşkınlık içindeydim. Polislik yaparken kısa bir süre biriyle çalışmıştım. Terfi için ön saha deneyimi kazanmak için ekibime gelmişti. Daha önce gizli bir soruşturma birimindeydi. Ona Dave diyelim. Çeteler arası şiddetin yoğun olduğu bir bölgeye gittik ve bölgede yaşanan vahşi bir cinayetin ardından silah aramak için bölgede durdurma yapıyorduk. Sokak kenarında iki adamı durdurduk ve hemen anlaşıldı ki bunların olayla hiçbir ilgisi yoktu. Biraz sohbet ettik ve işte o kadar. Ya da ben öyle düşünmüştüm. Dave son derece kibar ve arkadaş canlısı bir şekilde adamlardan birine "Sanırım seni tanıyorum" dedi. Adam tanımadığını söyledi. Hiç polisle başı belaya girmemişti. Hiç tutuklanmamıştı. Hiçbir şekilde sorun çıkarmıyordu. Adam otuzlu yaşlarındaydı. Dave, "Seni tanıyorum, bir bakayım sana" dedi. Adam iyi huyluydu. Ben ise oldukça rahatsız hissediyordum. Hiç başım belaya girmedi dedi adam. Dave ona baktı ve "Sana inanıyorum ama baban girmişti" dedi. Adamın adını, doğum tarihini, eski adresini, annesinin adını ve doğum tarihinin babasının detaylarını da söyledi.
Dave yirmi iki yıl önce adamın evine henüz ergenlik öncesi bir çocukken, ebeveynleri tartışırken ve babası sarhoşken gitmişti. Babası küçük bir huzur bozma suçundan tutuklanmıştı. Düzenli bir suçlu değildi ya da öyle bir şey değildi. Dave sadece adamı tanımakla kalmamış, onu çocukken görmüş, yaşlandırmış ve yirmi yıldan fazlaki önceki küçük bir olayın her detayını hatırlamıştı. Onun yüksek profilli soruşturma birimlerinden olmasına şaşmamalı. Dahice. Tam olarak ürkütücü değil ama okulda matematikten kalan bir arkadaşım vardı. Alkollü içeceklerden oluşan bir menü sunulduğunda yüzlerce çeşit olsa bile hangisinin onu en hızlı sarhoş edeceğini belirlemek için alkol içeriğini, hacmini ve fiyatını anında hesaplayabiliyordu. Bazen kötü insanlarla takılırım. Beni en çok etkileyen evinde bulunmaması gereken bir sürü kimyasal bileşik bulunan ağır bir bağımlıydı. Onları kendisinin yaptığını söyledi. E ben de kimya bilirim ve hepsi etiketlendiği gibiydi. Nasıl yaptığını anlattı ve her şey doğruydu. Hayatımda bir noktaya geldim ve felsefem bir uyuşturucu bağımlısını asla hafife almamak. Dibe vurmuş insanlar gördüm ve onların bir veya iki konuda dünya nüfusunun yüzde doksanından daha zeki olduklarını fark ettim. Bir keresinde Down sendromlu kuzenimin golf sahasında bir profesyonel gibi topa vurmaya başladığını gördüm. Topları tutarlı bir şekilde seksen metreye kadar atıyor ve beş metrelik bir alana düşürüyordu. O zamandan beri onu daha fazla top atmaya ikna etmeye çalıştım ama istemiyor. Şimdiye kadar gördüğüm en beklenmedik şeydi. Peki sizin bir insanda gördüğünüz en ürkütücü zeka örneği neydi? Yorumlarda yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.